İmparatorluğu'nun 3. bölümünü çekiyoruz. Evet, 3.
2000 yıllık zammı 20 TL.
Bak güneş yansıyor.
Bir açıklama yapıldı.
Perdeleri hemen boşver.
Beyaz 6 aylık zamı yapıldı.
Evet, şimdi direkt olarak Karadağ tarihine savaş açtık.
6 aylık
Bu bölümde bayağı yine Balkan fethi yapacağız. Balkanlarda ilerlememizi sürdüreceğiz.
Ne faydası olacak ki bunun sana?
Ama tabii ki Anadolu'ya da önem vereceğiz. Ben buradan sonra direkt Eflak'a yöneleceğim.
Asgari ücret 17.000 TL olduğunda da ekmek 10 TL kalmaya devam edecek.
Tamamdır.
Böyle bir şey mi?
Birazcık para biriktirip Eflak'a da alacağız.
Böyle bir dünya yok yani. Neyse tamam, bunun üzerine çok fazla durmak istemiyorum. Devam edelim. Bu asgari ücret zammını bize reva gördün ya reis. Ben de bu saatten sonra sahibi arkadaşım
Evet, şu anda iyi oldu. Aslında hızlandırsak daha iyi olur ama neyse.
Bana kalırsa patronun bir gün hakkını Ve ana buz.
Şimdi birazcık daha paramız biriksin.
Şimdi
Hileler kapalı burada ve dünya birincisiyiz.
40 ödemişsin de düşük emekli maaşı vardır abicim.
Mükemmel.
4 seçimsiz 6 yılda biter. Emekli asgari ücret. Emekli asgari ücreti bu kışı getirir, 7 ay önce asla geçmez.
Buraya da alacağım. Yani bu bir ordu basmamız yeter çünkü bu Atina dükkanı da öyle aman aman bir şey değil.
Yazın Paramız ama 7 ay önce unutmaz mı? O da artık sandıkta göreceğiz yani, değil mi?
Hemen.
Hayırlı olsun. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki kadın sadece bir gün geldi. Evet, belki kadın değildir ama kadın bize aslında yazmış olduğu bu çok maaşlarını.
Hemen. Şuraya da git. Tamam, çok iyi. Mükemmel. Atina dükkanlığının da tamamını aldık.
Tamam,
Keşke Sparta'yı da alsaydık ya.
ev kiram 20.000 TL oldu. Yapılacak olan zamla gerçekten çok güzel oldu.
Bu 300 Spartalılar.
Ama kusura bakmayın, bu sefer 20.000 TL.
<laughs> Yoksa 300 Spartalılar mı bunlar? Devlet Ali'nin herhangi bir yerinde ordu var mı? Ya oğlum ha, burada 1200 yazıyor. Bak sinir oluyorum ha. Bizim seri 1320 olması lazım.
Olsun. Asgari ücretle geçinin. Biz zaten
Allah'ım ya. Hemen şöyle
Hayırlı uğurlu olsun.
bakalım yani hedefimiz bu imparatorluğu canlandırmak.
Önemli artık hemen bağlantılardan bir tanesi.
Şimdi evet şöyle. Ordu bakımına ben bayağı yani önem vereceğim. Ama biz nereden yapıyoruz şunu? Araştırma puanları geliyor ya.
Bekliyorum.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Evet, anlayacağınız durumlar böyle. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendi fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ben yeterince bu konu hakkındaki her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Umarım
Hemen evet bir Bosna fethi de. Yani neden bu kadar asimile Oha. Kıpçak'a bak lan. Kıpçak yıkılmadı tabii ki. 100 eyaletli. Onlar da eyalet bakımından iyi. Şimdi ben hemen bu Eretna'ya dalacağım. Ondan sonra da bölümü bitiririz. Nasıl oldu yine bu? Ben bam adamlarla da ilişkimiz varmış ya. Oo. O değil de ama bak daha şu anda 1320, bu oyun bizi 1200 1338 oluyor. Ah şu şey var ya. Sakın bak sakın. Bam bam.
Aynı zamanda çok sevdiğim bir kişi yer alıyor.